Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim, ülke ekonomisi gayet yani kötü. Çünkü geçinemiyoruz. Mesela benim çocuğum olacak şimdi. Yani yetiştiremiyorum tek kişi. Anlatabiliyor muyum? Ee, zor durumlardan, ülkece zor durumlardan geçiyoruz ama gerçekten hani ya iyi, Allah yardım etsin hepimize. Başka hiçbir şey diyemiyorum.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok pahalı bulduğunuz ürün veya ürünler nelerdir size göre?
<laughs> Ben herhalde artık hijyen konusunda bebek bezi diyebilirim. Çünkü çocuğum olacak. Bebek bezi gayet pahalı bir durumda. Biz şu anda stok yapmaya başladık. Düşün, eskiden böyle bir şey yoktu. Ben şu an stok yapıyorum. Bebek bezi, bebek maması, ondan sonra ıslak mendil, bunlar hep stok yapılıyor. Yani düşün halimizi o yönden.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi Demokrasi Mahallesi'ndeyim.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Ee, memnunum. Neden memnunum? Yani yapılacak şeyleri yapıyor. Ha, o adam zaten ekonomik bir durum yok ama e, yol olsun, şey olsun, ilaçlama olsun, şey olsun, her şeye anında cevap verebiliyor yani yaptığı işlerle. Ben memnunum.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
Ben şimdi İstanbulluyum doğumla, Kayserili değilim aslında. üç senedir Kayseri'de yaşıyorum, eşim buralı. Ama e, aslında belediye yönüne pek bakmıyorum ama yine de yapılacak her şey yapılıyor benim kanaatimce yani.
Peki çok teşekkür ederim.